Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. El-Müslimu, Müslüman, men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslümanların dilinden ve elinden selamette olduğu kişidir. Ben niye böyle tercüme ettim? Genellikle şöyle tercüme edilmesi yaygın. Müslüman, Müslümanların dilinden ve elinden güvende olduğu kişidir. Tamam, böyle de çevrilebilir. Ama oradaki selime fiilini böyle tercüme etmeyi tercih ediyorum. Selamette olmak. Ne anlatıyor bu hadis? Bununla ilgili şöyle bir giriş olsun diye birkaç şeyi hatırlatalım. Şimdi Müslüman dediğimiz kişinin bir yasal sınırı vardır. Yani birine yasal olarak Müslüman demek için bir alt sınır vardır. Nedir o alt sınır? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah cümlesini iman ettiğini kastederek, iman ederek diyeceğiz ama onun kalbini biz bilmiyoruz. İman ettiğini kastederek söyleyecek. Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın sözü olduğunu, içindeki sözlerin Allah'tan gelen hak kelam olduğunu kabul edecek. Uygulayıp uygulamamak ayrı bir konu ama kabul edecek. Böylece Müslüman olacak. Resmi sıfat bu. Sonra Müslümandan beklediğimiz ikinci bir kademe vardır. Nedir o Müslümandan beklenen ikinci kademe? Allah'ın bize farz kıldığı, emir ettiği işleri yerine getirecek, haram kıldığı işlerden de kaçınacak. Yani farzlar ve haramlar çerçevesinde bir Müslümanlık çizgisine yükselecek. Böyle olursa da Allah'ın izniyle, Allah'ın lütfu ve rahmetiyle cennetlik olacak. Bu iyi bir Müslümandır. Ama bunun birkaç ilerisi giden basamakları da var. Bu basamaklardan bir tanesi de şu, Müslümandan beklenen, ulaşması istenen şeylerden birisi. Müslüman, İslam'ın mantığını kavrayacak. Kur'an'da ve hadislerde bize öğretilmeye çalışılan zihniyeti bir alacak. O zihniyetten faydalanacak. Yani Kur'an'ın ve Hz. Peygamber'in rehberliğinde kendisinin üzerinde bir kişilik, bir karakter inşa edecek. Bu iki kaynağın öğrettiği, rehberlik ettiği ahlakla donanacak ve düşüncelerini, davranışlarını, ilişkilerini bunun üzerinde kuracak. Buna göre şekillendirecek. Böylece İslam'ın hedeflediği, maksat olarak belirlediği insan modeline doğru ilerleyeceğiz. Bu hadis bize çok kıymetli bir şey söylüyor. Müslüman aslında başkalarına faydalı olması gereken insandır. Özellikle de Müslümanlara hayırlı olması gereken kişidir. Bunu gösteren birçok ayet ve hadis var. Ama bu hadiste öne çıkartılan şey şu. Faydalı olman gerekli, hayırlı olman gerekli ama hiç değilse zararlı olma diyor. Hiç değilse zararlı olma.
Müslümanlar senin dilinden ve elinden zarar görmesinler. Bu konuda selamette kalsınlar diyor. Müslümanlar deyince ne, kimi kastediyoruz? Yakınınızdan uzağa doğru sınıflandırmalısınız. Benim tavsiyem böyle. Müslümanlar deyince yakınınızdan uzağınıza doğru sınıflandırın. Yani en yakınızdan, anne babanızdan, eşinizden, çocuklarınızdan, kardeşlerinizden, akrabalarınıza doğru, yakın arkadaşlarınızdan uzak arkadaşlarınıza doğru, yakın iş çevrenizden uzak iş çevrenize doğru, yakın mesela site komşularınızdan, bina komşularınızdan yavaş yavaş çevrenize doğru açılarak yakından uzağa doğru Müslümanlarla ilişkilerinizi düşünün. Yakından uzağa doğru insanlar sizin dilinizden ve elinizden zarar görmesin diyor. Yani kendi kendinize şunu sorun diyor sanki. Mesela evinizde eşiniz dilinizin kırıcılığından ne kadar azade kalabiliyor? Çocuklarınız, anneniz, babanız, kardeşleriniz ne kadar sizin o dilinizin saldırganlığından azade kalabiliyorlar, selamette kalabiliyorlar? İnsan dili çok tehlikeli bir unsurdur, çok tehlikeli bir organdır. Tüm sevgileri inşa edebilir, tüm sevgileri yok edebilir. Tüm uzaklıkları yakınlaştırabilir, yakınlıkları uzaklığa dönüştürebilir. Duyguların canına okuyabilir veya güzel duygular inşa edebilir. Dil önemlidir. Ve ilginç bir şekilde biz dilimizi yakınlarımızda özellikle çok iyi kullanmadığımızı gözlemleyebiliriz aslında. Uzaktakine daha resmi olduğu için ve daha geçici olduğu için kolayca daha güzel bir dil kullanıyoruz. İyi olduğundan değil ha, kolay olduğundan dolayı. Ama yakınımızdakiler hep yanımızda olduğu için ve sürekli yanımızda olduğu için giderek daha özensiz, daha hoyrat, daha böyle saldırgan, kırıcı bir üslup kullanabiliyorsunuz. İlişkilerimiz de öyle. Yani orada kullanılan el kelimesinin kastettiği güçtür, imkandır, yetkidir, etkidir. Yani bu hadiste bize Peygamber Aleyhisselam diyor ki, aslında sevgi sözleri söylemen gerekiyor. Aslında teselli edici olman gerekiyor. Aslında umut verici olman gerekiyor. Aslında cesaretlendirici olman gerekiyor. Ama yani bunu yapmıyorsan hiç değilse cesaret kırıcı konuşma. Hiç değilse sevgisizlik yayma etrafına. Sövmen zaten haram. Hakaret etmen zaten haram. Ama küçümseme hissettiren bir dille de konuşma.
Desteklemiyorsun, ya bari köstekleme. Elindeki imkanlarını, becerilerin olabilir. Mesela ev halkının senin bir becerine muhtaç olabilir. Arkadaşların senin bir imkanına muhtaç olabilir. Müslümanlar senin dilinden ve elinden selametli olsun deyince ben Konya'da yaşayan bir Müslüman olarak efendim diyelim ki Nijerya'daki Müslümanlar, diyelim ki Malezya'daki Müslümanlar benim dilimden ve elimden zaten selametteler. Mesele dilimin ulaşabildiği, elimin ulaşabildiği yerdeki Müslümanlar benden selamette oluyorlar mı? Öğretmensiniz, öğrencilerinizle muhatap oluyorsunuz. Cesaret mi veriyorsunuz yoksa korku mu aşılıyorsunuz? Umut mu veriyorsunuz, umutlarını mı kırıyorsunuz? Çocuklarınızla konuşuyorsunuz, onlara kendini iyi mi hissettiriyorsunuz yoksa kendini değersiz mi hissettiriyorsunuz? Eşinizle konuşuyorsunuz, damarına damarına mı basıyorsunuz? Yoksa hassas olduğu yere basmaktan, dilinizi oraya saldırganlıkla yöneltmekten kendinizi koruyor musunuz? Kendinize bir bakmanız gerekiyor. Kimi insanlar dillerini bir silah gibi kullanma becerisine sahipler mi? Evet sahipler. Ya bu silahı niye dostlarınıza, niye Müslümanlara kullanıyorsunuz? Hele hele en yakınınıza niye öyle davranıyorsunuz? Oğlunuza, kızınıza, kardeşinize, yakın arkadaşınıza, eşinize, annenize, babanıza o acıtıcı dili niye kullanıyorsunuz? Var olan yetkinizi çocuğunuza karşı, eşinize karşı, çocuğunuza karşı, öğretmeninize karşı veya iş yerinizdeki insanlara karşı niye acıtıcı, zorba bir şekilde kullanıyorsunuz? Kastedilen şey budur. Müslüman aslında etrafına fayda yayması gereken kişidir. Bulunduğu ortamda fayda veren kişidir. Bütün ilişkilerinde hayırlar yayması gereken kişidir. Doğru istenen budur. Ama bunu yapmıyorsun. Yapamıyorsun demiyorum yani. Yapamıyorsanız zaten mazursunuz. Mazeretli kabul edilirsiniz. Ama madem yapmıyorsun, diyor ki hadiste, ey Müslüman bari zarar verme diyor. Bari umut kırma, bari insanların önüne geçme, frenleme. Bari insanlar bir şey yapacağı zaman senin yüzünden kendini kötü hissetmesinler. Senin çevrendekiler sen geldin diye ya da seninle konuşurken, seninle ilişkiler kurarken, senin imkanlarından yararlanmak istediklerinde kendilerini kötü hissetmesinler. Hiç değilse zarar vermeyin uyarısı var. Ama tekrar söylüyorum. Asıl olan Müslümanın hayırlı, faydalı olmasıdır. Bu hadis hiç değilse diyor, zararlı olmayın. Müslümanlar sizin en yakınızdan, yani ilişki kurduğunuz Müslümanlar sizin dilinizden ve elinizden zarar görmesinler. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.